Uçmak dünyanın en özgürce bir hareketi. Kimseye vakıf olmadan istediğin yere uçabilmek kadar özgür bir irade anlatılamaz yani. Sadece o duyguyu yaşayan bilir. Ben 1968 doğumlu Adana Cumhuriyet Mahallesi Yüreğir ilçesinde yaşayan miyopati düfromüsküral dediğimiz kas hastalığında olan bir engelli vatandaşınızım ben. Destekçim ailem. Onların sayesinde varım yani. Engelli toplumda varlığını hissedebilmesi için öncelikle hayata karışması lazım. Bu etkinliklerde engellinin hayata bakış açısı elbette ki çok değişiyor. Çünkü kendini orada o yaptığı zorlukta onu başarıyla elde ettiği zaman ya ben bunu da yapabiliyormuşum deyip bir tebessüm sergilediğinde o her şeye değebiliyor. Yüreğir Belediyesi'nin bizlere böyle bir imkanı sunduğunda öncelikle şaşırmıştım. Ya bir engelli nasıl uçacak diye falan. Ama sonrasında o heyecanı yaşayacağımız tepeye gittiğimizde, o manzarayla karşılaştığımızda şaşkına döndüm. Çalışmalar başladığında o adrenalinimin nasıl kalktığını anlatamam size. İlk böyle yerden yükselişimizde yüzümün o serinliği hissettiğimde gökyüzünden o yeryüzünü, o güzellikleri, o serinlikleri, o mavilikleri görmek hiç kimsenin anlattığı gibi değil. Bu konuda desteklerini veren tüm Yüreğir Belediyesi ekibine, çalışanlarına çok ama çok teşekkür ediyorum. Ve Kocaispir'den Allah razı olsun diyorum. Saygılarımı sunuyorum.